Merhaba arkadaşlar, TYT Kimya konu anlatım serimizin soru çözümlerinden devam ediyoruz. Baştan sona doğru ilk 4 ünitenin ikinci testi, birinci soru. Saf X maddesinin soğuma zaman grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre ifadelerinden kaç tanesi doğrudur? 1. T1 T2 aralığında katı sıvı halleri bir arada bulunur. Arkadaşlar bu madde iki defa hal değiştirdiği için burası katı hal, burası sıvı hal ve burası gaz halidir. Bu aralarsa geçiş halleri gaz sıvı, sıvı katı geçiş halidir. T1 T2 aralığında katı sıvı halleri bir arada bulunur. Yanlış arkadaşlar. T1 T2 aralığında sıvı gaz bir arada bulunur. 2. Maddenin yoğuşma noktası A derecedir. Bu doğru arkadaşlar. Burada gazdan sıvıya yoğuşmadır. 3. T3 T4 aralığında tanecikler arasındaki uzaklık artmakta değil, azalacak. Çünkü sıvıdan katıya geçerken tanecikler arasındaki uzaklık azalır, çekim kuvveti artar. Yanlış. 4. T4 değerinden sonra madde homojendir. T4'ten sonra tamamen katı olacağı için homojendir. Doğru. Ve 5. T2 T3 aralığında kinetik enerji azalır. T2 T3 arasında sıcaklık azaldığı için kinetik enerji azalır. Cevap C seçeneği olur. İkinci soru. Aşağıda verilen kimyasal maddelerin güvenlik uyarı işaretlerinden hangisinin adı yanlıştır? A. Yakıcı değil, yanıcı olacak. Yanlış. Yakıcı olması için ortada oksijen sembolü olması lazım. B. Tahriş edici doğru. C. Zehirli. Kuru kafa zehirlinin sembolüdür. D. Aşındırıcı, bu da doğru. Ve E. Çevreye zararlı piktogramı, bu da doğru. Cevap A seçeneği olur. Üçüncü soru. Anyon elektron almış atom veya atom gruplarıdır. Katyon elektron vermiş atom veya atom gruplarıdır. Tabloda bazı katyon ve anyonların sembol ve adları verilmiştir. Buna göre aşağıdaki adlandırmalardan hangisi doğrudur? A. MGS magnezyum kükürt değil, magnezyum sülfür olmalıydı. Yanlış. B. Amonyum fosfat, fosfit değil fosfat olmalıydı. PO4 fosfattır. Yanlış. C. Alüminyum karbonat olmalı. Bu doğru. Al2CO3 3 doğru yazılmış. D. NH42CO3 amonyum bikarbonat değil karbonat olmalı. Bikarbonat HCO3 kökü. Ve E. Al2S3 dialüminyum trisülfür yanlış. Alüminyum sülfür olmalıydı. Cevap C seçeneği olur. Dördüncü soru. Aynı periyotta bulunan sodyum ve kükürt elementlerinden sodyum 1A, kükürt 6A grubundadır.
Buna göre sodyum ve kükürt arasında oluşacak kararlı bileşikle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sodyum 1A'da olduğu için artı 1 yüklü ve metaldir. Kükürt 6A'da olduğu için eksi 2 ve ametaldir. Metal ve ametal arasında elektron alışverişiyle iyonik bileşik oluşur. 2 eksi 1 artı Na2S bileşiği oluşur. Kristal örgü yapısındadır. İyonik bileşikler doğru. B. Bileşikteki kükürt atomları oktetini tamamlamıştır. Doğru. Hem sodyum hem kükürt oktetini tamamlar. C. Bileşiğin Lewis yapısı şeklindedir. Burada iki tane sodyum ve bu gitmesi gerekiyordu. Bu yanlış oldu arkadaşlar. D. İyonik bağ içerir. Doğru. Metal ametal arasında iyonik bileşik oluşur ve bağ da iyonik bağdır. E. Bileşiğin formülü Na2S'tir. Zaten yaptık. Cevap C seçeneği olacak. Beşinci soru. Görselden yararlanarak atom altı taneciklerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Nötron yüksüz bir taneciktir. Doğru. Proton pozitif yüklü, elektron negatif yüklü, nötron ise yüksüzdür. B. Elektron eksi yüklü taneciktir. Doğru. C. Protonun kütlesi elektronun kütlesi yanında ihmal edilecek kadar küçüktür. Tam tersi arkadaşlar. Elektronun kütlesi protonun kütlesinin yanında çok küçük kalır ve ihmal edilir. D. Proton artı yüklü bir taneciktir. Doğru. Ve E. Bir protonun kütlesi ile bir nötronun kütlesi yaklaşık olarak eşittir. Doğru. Cevap C seçeneği olur. Altıncı soru. Aşağıda X, Y, Z sıvılarının buhar basıncı sıcaklık grafiği verilmiştir. Buna göre aynı ortamda bulunan X, Y, Z sıvıları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Burada aynı sıcaklıkta buhar basıncı X'in en yüksek olduğundan dolayı kaynama noktası en küçük, Z'nin ise en büyük. O zaman çekim kuvvetleri Z büyük, Y büyük, X, uçuculuk X büyük, Y büyük, Z şeklinde olacaktır. Buna göre A aynı sıcaklıkta buhar basıncı en yüksek olan X'tir. Doğru. Uçuculuğu en yüksek olanın buhar basıncı en yüksek. B moleküller arasında etkileşimi en fazla olan Z'dir. Doğru. Çekim kuvveti en fazla olan Z idi. C en uçucu olan X sıvısıdır. Zaten yazdık orada da. Doğru. D Y'nin kaynama noktası X'ten büyük, Z'den küçüktür. Y'nin kaynama noktası X'ten büyük, Z'den küçük olmalı. Bu da doğru. E, X, Y, Z sıvılarının aynı sıcaklıkta kaynaması için deniz seviyesinden yükseklikler arasındaki ilişki X büyük Y büyük Z değil, tam tersi Z büyük Y büyük X olmalıdır. Yanlış olan E seçeneği oldu. Burada arkadaşlar çekim kuvveti büyük olanın deniz seviyesinden daha yükseğe çıkmalı ki diğerleriyle kaynama noktası eşit olsun.
Yedinci soru, maddenin sadece fiziksel özelliklerinin değişmesiyle gerçekleşen olaylara fiziksel değişim, hem fiziksel hem de kimyasal özelliklerin değişmesiyle gerçekleşen olaylara da kimyasal değişim denir. Yukarıdaki sulu HCl çözeltisine çinko metali daldırıldığında gaz çıkışı gözlendiğine göre ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Sadece fiziksel değişim oluşur. Yanlış. Gaz çıkışı kimyasal değişimle ilgilidir. Hem fiziksel hem kimyasal değişim gerçekleşmiştir. 2. Maddenin kimlik özelliği değişmiştir. Doğru. Kimyasal değişim gerçekleştiği için kimlik özelliği de değişmiştir. 3. Gaz çıkışı gözlendiğine göre kimyasal değişim gerçekleşmiştir. Bu da doğru. Cevap D seçeneği olur. 8. ve son soru. Gazlarla ilgili verilen yukarıdaki bilgiler doğru ve yanlış olma durumlarına göre tik işaretiyle işaretlenmiştir. Hangisinde tik işareti yanlıştır? 1. 0 santigrat derecede deniz seviyesinde açık hava basıncı 760 cm civa değil 760 mm civa olmalıydı. Doğru demiş, yanlış kullanılmış. 2. Belirli bir miktar gazın sabit basınçta mutlak sıcaklığı hacmi ile doğru orantılıdır. Evet, bu doğru arkadaşlar. Gazların mutlak sıcaklığıyla hacimleri doğru orantılıdır. Uygun yerde kullanılmış. 3. 0,5 atmosfer 38 santimetre civa basıncına eşittir. Bu doğru arkadaşlar. Bir atmosfer 76 santimetre civa ise 0,5 atmosfer onun yarısı 38 santimetre civa basıncına eşit olacak. Doğru. 4. 27 santigrat derece sıcaklık 298 Kelvin eşittir. Yanlış. 27 artı 273 300 Kelvin olacaktır. Yanlış. Yanlış dediği için doğru yerde kullanılmış ve 5. Açık havada gazların basıncı manometre ile ölçülür. Arkadaşlar barometre ile ölçülmeliydi. Yanlış dediği için yanlış yere koymuş. Doğru uygulanmış diyeceğiz. Buna göre cevap 1A seçeneği olur. Bu şekilde baştan sona ikinci testle birlikte dördüncü üniteyi tamamlamış olduk.